Merhaba arkadaşlar. Şimdi, şimdi olan propolisimizi propolis yapmaya başlıyoruz. Şimdi kehribar renginde almış bas, e, alkol bazlı propolisimizin yapışını göstereceğim. Şimdi elli gram olarak çekeceğiz buradan. Buradan üstten çekiyoruz. Evet. Şu anda elli miligram bu. Şeyimiz hazır. Saf alkolümüz. Alkollü propolisimiz. doksan altı derece şu anda alkolü var bunun. Bunu şuna bir enjekte edelim. Şimdi herhangi bir şey kalmamış oluyor. İnternette satılan böyle filtreler var. Bu filtrelerden alıyorsunuz. Bunun içine tekrar biraz süzelim ki herhangi bir şey kalmasın. Bunu süzdürüyoruz. Bunun içine hemen şey yapalım, yıkayalım. Bu buradan iyice süzülecek. Yavaş yavaş süzülüyor zaten. Bu arada bu süzülsün, ben size anlatayım. Şimdi normalde bunu destile suyla, yani e, içinde sıfır, pH değeri sıfır olan şey altı buçuk, içindeki değeri P P M değeri sıfır nokta sıfır altı gibi bir rakamda olacak olan sular var. Bunlar internette satılıyor destile su diye. Bir de diyonize su diye bir şey var. Diyonize su bu arıtılmış hali, bu kimyasal arıtma. Diyonize su ise organik arıtma. Ben organik arıtmayı tercih etmiyorum. Çünkü içinde doğal olduğu için bakteri üretebilecek veya mantar yaratabilecek <clears throat> olabilir diye almıyorum. Onun yerine e, kimyasal arıtmayı tercih ediyorum. Herhangi bir şey yok. Bunun yaklaşık destile su, yani bu beş yüz lira civarında, beş litresi yüz lira gibi geliyor. Ama benim gibi biraz e, şeyseniz süper su dedikleri özel laboratuvarda alınan sular var. Yaklaşık o da altı euro artı K D V vesaire derseniz sekiz euro gibi nakliyeyle şey yapar. O da yaklaşık dört yüz lira gibi olur ki ben ondan kullanıyorum. Bu destile suyu sadece e, internetten aldığım şişeler, şişeler var. Bunları yıkamakta. Bunları da e, şeyde kaynatıyorum. Suyla bir kaynatıyorum. İyice kaynattıktan sonra bir on on beş dakika içinde bekletiyorum. Beklettikten sonra alkolle tekrar bunları e, sterilize edip öyle koyuyorum buraya. Filtre ettiğim suların içine şimdi bunları bir şey yapacağız. Az bir şey kaldı. Bu iyice şey yapsın, süzülsün. Ondan sonra Bu saf alkolümüzün üzerine destile su, bu da e, otuz dereceye düşürmemiz gerekiyor. doksan altı derece olan alkolü. İnternette bunu yazıp hesaplamasını yaptığınız zaman yani elli gram propolis, ham e, saf su propolisin içine doksan altı derece olan şey yapanlar yüz kırk gram saf su ilave etmemiz lazım. yüz otuz yedi buçuk. Yani yüz kırk gram işte. Yani bu normal sağlıklı bir insanın alması gereken oran. Yani otuz derece alkol sağlıklı bir insanın propolis olarak çocuklar için olursa bunu yüzde ona düşürmemiz gerekiyor. Kanserli hastalar için yüzde kırk ve yüzde elliye kadar çıkılabilir içindeki alkol oranı. Alkolü niye tavsiye ediyorum hep söylemiştim. E, alkol bu propolis doğal ürün olduğu için içinde oksijenle temas ettiğinde bakteri vesaire oluşumuna çok fazla müsait. Alkol bu olayı engelliyor. Oksijenle teması engelliyor. Ve steril kalmasını sağlıyor. İçerideki bakterilerin ve doğal şeylerin bozulmamasını sağlıyor. O yüzden alkol bazlı size tavsiye etmiştim. Şimdi bu artık iyice süzülüyor. Bunu akşam sıkalım. Bu kağıtları da internette satıyorlar. Çok büyük paralar değil bunlar. Ama sonuçta alınması lazım. Böylelikle saf alkolü şey yaptık. Şimdi bunu da buraya kenara koyalım. Çünkü bu çok yapışkan bir madde. Onu şöyle kurumaması lazım. Kuruduğu takdirde hemen e, şey yapıyor. Yapışkan bir hal oluyor içindeki malzeme. Şimdi bunun içine yüz otuz yedi buçuk gram saf suyu katıyoruz. Ve renk bu hale geliyor. Bakın. Bu işte tam propolis. Ben bu şişeleri internetten aldım. otuz beş miligram oluyor bunların içinde. Ve ben bunları koyuyorum. Evet, propolisimiz tamamdır. Bunun yaklaşık raf ömrü iki yıldır. Bozulmaz, kolaydır. Hiçbir şekilde bir şey olmaz. Ha, piyasada satılanlar e, çoğunluğu böyle renkte. Onlara da benmari dedikleri bir olay var. İçindeki alkolü alıyorlar. Nasıl alıyorlar? Bunu bir su, e, şu şekilde bir şeyin içine koyuyorlar. Alttan suyu ısıtarak onun alkolün buharlaşmasını sağlıyorlar. Ama alkol buharlaşınca bu sefer alkolün yerine koyacak bir şey yok. O konuda ben kendime güvenemediğim için alkollü bu şekilde yapıyorum. Doğru veya yanlış ama bunun en güzel, en garantili olan yöntem bu. Bu şekilde bu iş.
Oldu. İşte propolisin yapımı da bu. Yaklaşık kırk kırk beş gün sonra alkol bazlı propolisimiz bu şekilde. Bu sağlıklı insanlar için otuz derece alkollü dediğim gibi. Hepinize geçmiş olsun tekrar.